Burundan şeffaf renkli sıvı gelmesi çoğunlukla alerji veya sinüzitin belirtisi veya üst solunum yolu enfeksiyonun belirtisi olmakla birlikte bazı durumlarda dikkat etmemiz gerekir. Ee, örneğin başımızı öne eğdiğimiz zaman tek taraflı böyle damlama şeklinde şeffaf renkli bir sıvı geliyorsa bu başka hastalıkların habercisi olabilir. Örneğin beyin omurilik sıvısının burundan akması gibi durumlar söz konusu olabilir. Ee, bu beynin zarlarında, meninx dediğimiz zarlarında ufak yırtıklar, kafa tabanı kemiğindeki ufak açıklıklardan beyin omurilik sıvısının burundan gelmesi durumunda görebileceğimiz bir şey. Bu gibi durumlarda dikkat etmemiz gerekir. Çünkü zamanında teşhis koyup tedavisini uygun şekilde yapmazsak kişide menenjite kadar yol açan ciddi durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Ee, yani tabii ki her burnu akanda böyle bir durum var diyemeyiz. Ee, özellikle Zonguldak gibi alerjinin çok yoğun yaşandığı memleketlerde tabii ki şeffaf renkli bir sıvı burundan gelebilir. Alerji durumlarında da gelebilir. Ne zaman endişelenmemiz lazım? Hiçbir şikayet yok iken, örneğin burunda kaşıntı yok, geniz akıntısı yok, hapşurma yok. Sadece her başını öne eğdiğinde böyle şıpır şıpır damlama şeklinde bir sıvı geliyorsa ve tek taraflıysa mutlaka uyanık olmamız gerekiyor. E, ama bunun dışında işte sümkürdüğümüz zaman şeffaf sıvı gelebilir. Bu gibi durumlarda böyle bir şeyden şüphelenmemek gerekiyor. Özellikle yeni geçirilmiş bir travma öyküsü varsa, burundan yeni geçirilmiş ameliyat öyküsü varsa, bazen hiçbir sebep yokken de olabilir. Bu dikkat etmek gerekir. Ee, çok e, nasıl söyleyeyim, birden kilo alan kişilerde, kafa içi basıncının durduk yere, sebepsiz yere arttığı kişilerde de e, hiçbir sebep olmaksızın da bunu görebiliyoruz maalesef. Ee, öncelikle bunun tanısını koymak çok kolay değil. Bize bu şekilde çok sayıda hasta başvuruyor. Tanısını koymak için e, çeşitli görüntüleme yöntemleri yapmamız gerekiyor ve burundan gelen bu sıvıyı biriktirip çeşitli tahlillere yolluyoruz. Eğer bu beyin omurilik sıvısı teşhisi konur ise bunun bir takım onarım yöntemleri var ama o kaçağın nereden olduğunu bir şekilde bulmak gerekiyor. Bizim beynimizle kafa tabanımızı ayıran kemik oldukça incedir. Bazen burada doğuştan açıklıklar olabiliyor ve kişinin kafa içi basıncı bir sebeple arttığında şiddetli bir ıkınma olabilir, ağırlık kaldırma olabilir. Bu tarz bir şeyde orada ufak açıklıklar meydana geliyor ve oradan böyle sızıntı tarzında kaçaklar olabilir. Bunlar aslında işte beyin zarlarından olan beyin omurilik sıvısı kaçağını gösterir bize. Bunun en önemli riski ise hani dış ortama açık olduğu için beyin omurilik sıvısı menenjite yol açabilir. O yüzden saptanması önemli.
Burun akıntısı aslında çok da yabana atılmaması gereken bir şikayet. Ee, özellikle başımızı öne eğdiğimizde tek taraflı olan ve sürekli aynı taraftan olan, beraberinde başka hiçbir şikayet olmayan akıntıları ciddiye almamız gerekir.